Araç 2008 model Doblo 1.3. Buna merkezi kilit bağlayacağız. Zaten bu sigorta kutusunun kapağını açtığımız zaman zaten burada zaten tesisat kabloları var, tamam mı? Bak şurada zaten başta gözüken kablolardır zaten. Bisiklet kabloları. Buradan kablonun renginin biri sana söyleyeyim. Kapılarınki biri gri siyah, beyaz siyah, diğeri de mavi beyaz. Zaten yeşil, kırmızı sinyaller. Zaten şu yeşil, bu da aynı sinyal. Sarı kablo zaten. Açma kapama. Açma kapama. Durdur. Şimdi araç merkezi kilit açma kapama. Ne oldu? Şasiye verdik. Kapıyı kilitledik kontrol amaçlı. Kilitleyelim bakayım kapımızı. Kapı kilitli mi? Dışarıdan çek kolu mandalı. Kilitli mi? Kilit açmadı. Tamam. Şimdi aç. Kilidi tut. Ha, tamam. Bunu böyle kontrol edebiliriz net bir şekilde. Bunlar kapılar, kapı tetiklemeleri. Siyah, beyaz, bir de mavi, beyaz. Kapı tetikleme. Yeşil, kırmızı, bir de yeşil, sarı. Yok, düz, düz yeşil. Bunlar da sinyal ucu görüyorsunuz. İşte dörtleri açtığımız zaman aynen buradaki şekil. Aynen. Bu da zaten ceryanımızı bağlıyoruz. Ondan sonra merkezi kilidimizi takıyoruz. Kapı ceryanımızı bağladık. Eksimizi bağladık. Tabii ki şase tetikleme ucu verdik. Sarıyla mavi birleştirdik. Eksiyle beraber bağladık. Şimdi kablolarımızı bantlayacağız güzelce. Şimdi deneme amaçlı dörtlümüzü kapatalım. Alarmımızı çalıştıracağız, deneyeceğiz. Kapımızı kapattık. Bismillah diyelim. Tabii gün gören, Bismillah diyelim, kapımızı kilitleyeceğiz şimdi. Tabii gün gören Şahin Otomotiv farkıyla Osman Usta ile gidiyor bu işler. Kapınızı açıyorsunuz. Arabanızın içine geçiyorsunuz. Artık aracınızı çalıştırıyorsunuz. Kapılar otomatik açıldı.
Arabamız çalışıyor. Bu araç 2008 model bir aracımız. Arkadaşımız kaza yapmış bu araçta. Araba önden komple vurmuş. Arabanın kaput, çamurluk falan hepsi değişti zaten. Biz de böyle kapısıydı, camıydı, tabii bunların hep değişmesi lazım. Ha, motor bozuk, halatları kopmuş, cam çıtaları kırılmış, ön cam çatlak. Çok karışık bir arabaydı. Allah'a şükür topladık. Adam ettik, teslim edeceğiz müşterimize. Hayırlı uğurlu olsun.